Okul nasıl geçti?
Öğrencilerimiz yazılı oluyorlar. Yazılı haftası, haftaya karne var. Onların sorularıyla ilgileniyorum. Adana, Adıyaman, Afyon, Ağrı, Amasya, Ankara, Antalya, Artvin, Aydın, Balıkesir, Bilecik, Bingöl, Bitlis, Bolu, Burdur, Bursa, Çanakkale, Çankırı, Çorum, Denizli, Diyarbakır, Edirne, Elazığ, Erzincan, Erzurum, Eskişehir, Gaziantep, Giresun, Gümüşhane, Hakkari, Hatay, Isparta, Mersin, İstanbul, İzmir, Kars, Kastamonu, Kayseri, Kırklareli, Kırşehir, Kocaeli, Konya, Kütahya, Malatya, Manisa, Kahramanmaraş, Mardin, Muğla, Muş, Nevşehir, Niğde, Ordu, Rize, Sakarya, Samsun, Siirt, Sinop, Sivas, Tekirdağ, Tokat, Trabzon, Tunceli, Şanlıurfa, Uşak, Van, Yozgat, Zonguldak, Aksaray, Bayburt, Karaman, Kırıkkale, Batman, Şırnak, Bartın, Ardahan, Iğdır, Yalova, Karabük, Kilis, Osmaniye, Düzce.
Okulda hep başarılıydı. Okuldayken türkü şarkı söylerdi. Ben tıpı kazanmasını tercih ettim. Sonra kendisi, ben dedi matematik seviyorum, matematik öğretmeni olacağım dedi.
Hani sen okulu bitirdin de öğretmenlik çıktı ya. Benim akrabalarım telefon ediyorlar. Nereye ne olmuş diye. Ben de Hendek'e düşmüş diyebildim o heyecanla.
Öğrencim kısa kollu dışarıda, onun için titredi. Onu dedim kazağın nerede senin dedim. Çocuk bir şey olmaz ki diye tepki gösterdi.
Kalem defter kullanmazmış. Barış Hoca, Barış yavrumuz bizim üniversiteyi kazandı da yaşı küçüktü.
Tavşantepe'de oturuyorduk. Gitmiş gitmiş gelmiş bu. Sonra demiş ben bunu kayıt edeceğim.
24 yıllık öğretmen daha son senelere kadar o kadar disiplinli bir öğretmendi ki bir dakika önce girmez, bir dakika sonra çıkmazdı derslerden.
Hala öyleyim. 10-15 sene öncesi ben sınıfta onlara dersin arasında saydığım zaman derse daha motive oluyorlardı. İlgilerini çekmek için derse işte bu şekilde sayıyordum. Sınıf yoklamasını alırken sayarken illerin adını sayıyordum onlara. Tabii o zaman tek nefeste bir gayem yoktu ama onlara o şekilde kodlama yöntemini öğretiyordum. Matematikte formülleri bu şekilde esprili sözlerle matematiği bu şekilde sevdirebildim. 24 yıllık öğretmenim, 30'dan fazla matematik öğretmeni yetiştirdim. Üniversiteyi kazandığımda ben plakaları merak etmiştim. İl dışına çıkınca sanki yurt dışına çıkmış gibi merak ettim ve ajandadan alfabetik sıraya göre kendime bunu görev edindim, ezberledim ama tek nefeste diye bir şartım, bir amacım yoktu. Yıllar sonra öğretmenliğe başlayınca öğretmenlikte öğrencilerimi sınıfta sayarken 1, 2, 3 yerine Adana, Adıyaman, Afyon şeklinde sayıyordum yoklamayı almak için. Çünkü 23 müydü, 24 müydü diye tereddüt düşmemek için, vakit kazanmak için işte Elazığ kişi vardı diye kodlamayı bu şekilde kendim yaptım ve öğrencilerime de bunu öğrettim. Bu yetenek öğrencilerimizin bize sempatisini kazandık. Onların derse daha çok ilgi duymasını, matematik dersinin sevimli bir ders olduğunu öğrencilerime ispatlamış oldum. Matematik formülü öğretirken de o şekilde esprili sözlerle, bazen şiirsel sözlerle onlara o şekilde anlattım. Bayburt'u saydım mı diye özellikle 5-10 yaş arası bir çocuğun o yüz ifadesini görmek gerçekten dünyalara değer. Telefon kodlarını da ezbere biliyorum bütün illerimizin. Tabii onu tek nefese sayamıyorum. Telefon kodlarını bildiriyorum. İşte satrançta 2002'de öğretmenler turnuvasında Kocaeli ikinciliğim var. Satranç öğretmeniyim aynı zamanda. Her branşta, her alanda öğrencilerimiz oldu ama ben özellikle matematik öğretmeni çıkan öğrencilerimi sayıyorum. 24 yıllık öğretmenim, 30'dan fazla matematik öğretmeni yetiştirdim. 81 ili tek nefeste 10-15 yıl oldu.
10-15 yıldır sayıyorum zaten. Yeni bir şey değil yani bu. 2017'de okuyan bir öğrencimdi. Lise 3'te okuyan bir öğrencimdi. O attı YouTube'a. Ondan sonra ben de atmayı düşündüm. Çünkü ben o anda sosyal medyayı pek kullanmıyordum. Mesai mefhumu düşünmeden onların vatana, millete, anne babalarına hayırlı bir evlat olmaları için elimizden geleni yapıyoruz.
Karakter Allah vergisi diyelim. Hak şerleri hayreyler. Zannetme ki gayreyler. Mevla neyler, neylerse güzel eyler. Bu küçükken havale geçirmişti. Bayağı bir mücadele verdik. Sonra işte böyle kendinden mi diyeyim, Allah'tan mı diyeyim, böyle bir yetenekler, başka yetenekleri de var. Org çalar, mevlüt okur. Evladım tarafından evet hem sevindim hem gururlandım. Ne güzel bir yetenek. Huyu da güzeldir. Herkese böyle evlat nasip eylesin Rabbim.
25 yıllık öğretmen olmuş. Ne mutlu bize. Biz okuyamadık. Çocuklarımız okusun diye üzerinde çok duruyordum. Okuyun, ceketimi satarım, sizi okutmaya çalışırım derdim. Barış'ın rahatsızlığı nedeniyle ben tıpı kazanmasını istiyordum. O matematiği sevdi. Sonra ben matematik öğretmeni olacağım dedi. Hiç pişman değilim. Allah'a çok şükürler olsun. Bak nice talebeler yetişti. Hatta çarşılarda duyuyoruz. Önü, o hocam nasılsın? Ben mühendis oldum, ben doktor oldum, ben avukat oldum diye akşam geliyor. Bugün de talebimi gördüm, gurur duydum. Seviniyoruz. Bu ne demek oluyor bizim? Gururumuz oluyor. Öğretmenliği çok seviyor, talebelerini çok seviyor. Biz de Barış'ımızı çok seviyoruz.